N sekiz N versiyon iki sonunda geldi. İstanbul'da, Türkiye'de etkinlikler yapıldı. Dünyanın çeşitli yerlerinde anlatıldı. Gerçekten söylendiği gibi yani o kadar büyük bir şey mi bilmiyorum. Takdir sizin. Ben sizinle paylaşayım, siz de görün. Görsel iyileştirmeler, geliştirmeler var. Alt iş akışlarıyla ilgili bazı iyileştirmeler var. Böyle ince, ufak tefek böyle üretkenlik tarafında daha bizi hızlandırabilecek şeyler var. Gerçekten büyük bir fark mı? Takdir sizin, birlikte bakalım, inceleyelim. Hadi o zaman başlayalım. Evet, şimdi peki neler var burada bizi bekleyen? Baktığımızda genel olarak bir tasarımda farklılık var. Daha böyle koyu tonlar görüyoruz. Aslında en büyük fark bence iki sıfır ile birlikte bu oluyor. Daha böyle karanlık koyu tonlarda yapabildiğimiz böyle bir akış, yani böyle, böyle şeyler var ve göze daha iyi görünüyor. Ama bana sorarsanız ya gerçekten en büyük eksik bu muydu, böyle bir şey miydi? Bilmiyorum. Mesela işte weight node'u üzerinden görebiliriz. Bakın daha çok zoom yaptığımızda kaliteyi görebiliyoruz. Çalıştırdığımızda artık böyle yeşil bu dönen şey konusu biraz daha böyle çevrede olmaya başladı. Daha güzel görünüyor uzun lafın kısası. Genel olarak böyle bir fark var. Sol üstte gördüğümüz logoda bir fark görüyorum mesela. İşte renk tonları biraz daha farklılaşmış. Onun haricinde bazı teknik aslında detaylar var. Mesela bu sol taraftaki sidebar böyle değiştirilebilir hale gelmiş. Ne büyük bir güncelleme gerçekten. Sol altta ayarlara ulaşım kolaylaştı. Buradan yapabildiğimiz ayarlar var. Daha hızlı bir şekilde bunları yapabiliyoruz mesela. Başka bir konu auto save konusu. Auto save'in gelmesi gündemde. Bununla birlikte aslında mesela ben buraya yeni node'lar eklediğimde anında güncelleyecek. Bu önümüzdeki süreçte gelecek olan bir yeni bir güncelleme. Ya bu kadar gecikmek gerekiyor muydu bilmiyorum. Aslında N sekiz N sanki biraz olması gerekenden yavaş geliyor gibi görünüyor bazen. Yayınladığımızda artık yayınladığımızda versiyon isimleri koyabiliyoruz. Ama mesela trigger olmadan bana izin vermiyor. Diyor ki doğru düzgün bir tetikleyici koy buraya. Tetikleyiciyi koydum. Şimdi yayınla dediğimde versiyon bir dersem eğer artık her değiştirdiğim yeni güncellemede versiyon isimleri atayabiliyorum. Bu da geçmişe dönük düzenlemelerimiz açısından olumlu bir gelişme. Bir başka gelişme de bu sub workflow'lar, yani alt workflow'lara normalde iş gönderdiğimizde o işten geri veri almamız pek böyle kolay değildi. İşte etrafından dönüşü falan bir şeyler yapmamız gerekiyordu. Ama artık bu alt iş akışlarını çalıştırdığımızda, buraya bir şey bağladığımızda artık oradan biten veriyi geri gönderebiliyoruz. E, bu da aslında uzay mekiği bir yenilik değil esasında. Bir diğer yenilik de buradaki ok tuşlarını kullanarak sağa sola gidebiliyorum ve bu şekilde seçtiğim node'u görebiliyorum ve space'e, boşluğa bastığım zaman da bunun adını düzenleyebiliyorum. Bu şekilde hızlıca değiştirmek istediğim ayarları da yapabiliyor oluyorum aslında. Şimdi bu beta dedik. Beta olarak kullanabiliyoruz. Bir de tabii eski iş akışları var. Eski iş akışlarının güncellenmesi konusu var. Bu sol alttaki Migration Report tarafında bu şeyleri yapabiliyorum aslında. Uyumluluk durumlarını kontrol edebiliyorum iş akışlarımın ve bu şekilde yeni versiyona geçişte Daha iyi şeyler yapabiliyorum. Siz ne düşünüyorsunuz merak da ediyorum aslında. Hani gerçekten büyük bir değişim var mı? Baktığım zaman yorumlara kimi insanlar çok heyecanlanmış. Böyle bir şey beklediklerini söylüyorlar. Kimileri çok da büyük bir fark olmadığını söylüyor. Açıkçası ben büyük bir fark olmadığını söyleyenlerden yanayım. İşimizi kolaylaştıracak şeyler var mı? Kesinlikle var. Görsel gelişmeler güzel mi? Güzel. Ama hani gerçekten büyük bir fark yaratılıyor mu bu güncellemeler birlikte? Bence esasında hayır. Yani gerçekten böyle daha iyi bir şeyler eklenmeli. Ben mesela şey isterim yani. Mesela n sekiz n'e geldiğimde normalde Claude'la vesaire yaptığımız bu içeride ona ne yapacağımızı söylediğimiz, yani içeride agentik bir yapı olsa işleri çok daha kolaylaştırır. Bence onlar da bunu istiyordur ama demek ki çok kolay yapılabilen bir şey değil. Ama self-host da olsa kendi A P I anahtarımla bunu yapabiliyor olmam lazım bence. N sekiz n'in bunu eklemesini beklerim, isterim ki bizim işimizi de kendi içinde hızlandırsın. Bu biliyorum ki cloud tarafında, yani bulut tarafında yapılabiliyor ama self-host'ta da bence yapılabilmeli. Ama yine de eğer siz de denemek isterseniz adımları sizinle paylaşayım. Hemen yükleyip kendi bilgisayarınızda hiç diğer hesapları bozmadan test edebilirsiniz. O zaman hadi ona geçelim. Evet, peki şimdi nasıl yükleyebilirsiniz? Bunu bir kere normalde yüklediğiniz şu anda hesaba yüklemeyin çünkü henüz beta. Burada ne yapabilirsiniz? Kendi test alanınızda kendi bilgisayarınıza yükleyip bir göz atabilirsiniz. O yüzden yapılabilecek şöyle bir şey var esasında. Mesela işte burada şeye baktığımızda bir Docker, Docker gerekiyor. Docker şu demek aslında, bir container, bilgisayara yüklediğimiz bir container içinde bu sistemleri yükleyip kullanabildiğimiz, test edebildiğimiz bir alan. Bunu bilgisayarımıza yüklüyoruz. Bu Docker'ı yükleyelim aşağıdaki linkten. Yüklediğimizde arkada açtığımızda ya arkada durabilir. Artık bundan sonra yapacağım şey terminale gidiyorum. Eğer MacBook'taysan aramada terminal yazarak yapabilirim. Ya da Windows'taysak PowerShell ya da C M D komutuyla buraya gelebiliyorum. Sonra buraya aşağıdaki kodu kopyala yapıştır yaparsanız, ki localhost'a geleceğiz ben şimdi bunu. Aşağıda sizinle paylaştığım kodu sisteme girdiğinizde yeniden bir yükleme olacak. Şu anda yükledi. Sizde daha farklı bir şey olacak çünkü bende daha önceden yüklü olduğu için böyle oldu. O'ya bastığın zaman da diyor senin tarayıcını da açabilirim ya da şöyle kopyalayıp yapıştırdığım zaman localhost'ta bu arada görebiliyoruz. Şöyle biraz aşağı indirsem siz de okuyabileceksiniz. Localhost'ta elli altı yetmiş sekiz. Localhost ne demek aslında? Benim bilgisayarıma yüklü. Yani dış dünyaya değil, benim bilgisayarımda elli altı yetmiş sekiz portunda artık yeni n sekiz n iki sıfır beta, bu arada daha bitmediği için onun da altını vurgulayalım. Ve bunu artık burada ulaşabiliyor oluyorsunuz. Siz de kendi testlerinizi yapıp bakabilirsiniz. Kendi bilgisayarınızda kurmanız da bence bu arada avantajları var. Çünkü sunucu maliyetleri ya da işte Sunucuyu çökertmemek için çok böyle yüksek özellikle RAM gerektiren işlerde, özellikle bilgisayar başında yapacaksanız kendi bilgisayarınıza yükleyebilmek, aslında bugün onu da görmüş oldunuz. Önemli bir kabiliyet. Bu arada bu tarz konularla gerçekten ciddiyseniz ve kendinizi geliştirmek istiyorsanız siz de eğitim topluluğumuza bekleriz. Her ay dört tane canlı yayın yapıyoruz. Bu canlı yayın içinde birebir sizinle destek olabildiğimiz alanlar oluyor. Hızlı bir şekilde ilerleyebileceğiniz, sonuç alabileceğiniz bir sistem kurulu içeride. Siz de aramıza katılın, birlikte ilerleyelim. Daha sonra görüşürüz. Bay bay.